Ay ay ay.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir
Oğlum lütfen yapma, lütfen bunu bana yapma. Bunu ona
Minecraft oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz. Ee, yanında hiç kimse yok. Abimgil var da o, o da ma bilgisayar.
Oh. Slime koskocaman lan.
Bilgisayardan Minecraft
Oha.
Eşek gibi slime.
oynuyorlar, o da Minecraft.
Tamam, bugünlük burada dursun, yemek falan ye.
Abime cadının kodunu söylüyorum. Ama bilmiyormuş. Şşş, bilmiyormuş.
Ev yapsana.
Şşş.
Ev yapsana.
Evimi yap, evimi yapayım.
Çok açım lan.
Bana mı, bana mı diyorsun? Ben de yapıyorum. Yap.
Ee,
Crafting table.
Crafting.
şurayı bir ayarlayayım.
Divu vılılı
Tamam.
de vılılı.
Hayır, gidiyoruz az daha.
Aynen lan, az daha gidiyordu. Vallahi gidiyordu.
Abi.
Emirhan abi yaptığın işe tükürüyorum.
Oh.
Ama slime nasıl öldüreceğim lan?
Kaç ananı. What the, what the fuck? Kaç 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 kaç.
What the fuck this shit?
Oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık.
Adam bana. Niye?
Oyundan çıktım, kurtuldum.
Hmm. Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Çok kısa bir oldu video olduğu için özür dilerim.
Tamam,
Özür, çok, çok uzun, çok çok kısa, çok kısa bir video oldu.
tamam, kurtuldum yine. Yemeğimiz geldi.
Evet, bütün çok kısa, kısa bir video olduğu için özür dilerim. Şey, daha daha çok benim daha daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Zombiler niye yağmıyor lan? Ananı yarım kalp. Yarım kalp. Anam geliyor geliyor geliyor. Ebe tövbe tövbe tövbe. Kaç. Elif sus.
Görüşürüz.